Oğlum, bugünkü menüde ne var?
Bugünkü menüde hatırlıyorsanız arkadaşlar, dün hamburger köftesi yapmıştık.
Evet.
Ve bugünkü menüde ne söyleyeyim mi size arkadaşlar?
Söyle bakayım.
Blender'dan geçirmeyin. O zaman ekmeği boşuna yapmış olursunuz. O zaman bir daha yapmanız lazım olur. Evet arkadaşlar, şimdi videoya başlıyoruz. Bunda şey kullandık. Tarifi annem söylesin, her şeyi unuttum ben.
Ne koyduk hatırlamıyor musun?
Un,
Dur, ilk baştan başlayalım.
T,
Kuru bir paket kuru maya, bir çay kaşığı şeker, ondan sonra süt koyduk 220 milim.
bir paket,
Sonra tereyağı koyduk eritilmiş 120 gram.
sonra
Sonra onları karıştırdık, erittik. Sonra 2 tatlı kaşığı, yok çay kaşığı tuz koyduk. Ve 600 gram un kullandık.
evet arkadaşlar.
Galiba bu kadar.
Evet, o kadardı. Şimdi biz ekmeği kurutmaya koyacağız. Tabii tümünü ekmek çekince zaten tümü bitti ekmeğin. Al anne, buzdolabına götür. Gördüğünüz gibi bitti işte ekmek. Sonrasında bakın.
Şimdi dinlenmesi lazım hamurumuzun.
Evet, dinlenmesi lazım. Şimdi krep yapacağız. Tabii ki onu da göstereceğiz size, korkmayın. Tabii ki hamburger ekmeği bitene kadar ve krepler bitene kadar göstereceğiz, değil mi?
Evet anneciğim, ama ne kadar çok yoğurursan o kadar güzel olurmuş. Biraz daha yoğur.
Evet, bence çok güzel olacak bu ekmek ya. Evet arkadaşlar, bunu slime gibi düşünebilirsiniz. Yani oyuncak gibi, slime oyuncağı gibi düşünebilirsiniz. Öylece daha çabuk yoğurabilirsiniz.
Yani slime oynamayın, hamur yoğurun diyorsun.
Evet, slime oynamayın, hamur yoğurun, öyle demeye çalışıyorum. Bakın şimdi. Şu ekmeğin güzelliğine bakın. Bakın. Hatta ben şöyle bir tane top yapayım şu ekmekten.
Oh.
Bakın arkadaşlar, bundan kolay da mayalı ekmek de yapabilirsiniz. Bakın, kolayca minik bir tane mayalı ekmek yaptım.
Çok güzel yaptın.
İsterseniz sonra böyle bir şey yapabilirsiniz kürdanla. Çocuğunuz varsa tabii ki. Hamuru yoğurun bir, sonra çocuğun elini koymasını isteyin. Sonra böyle dua da edin. Yani hamuru. Tamam mı? Ondan sonra da işte böyle mayalı ekmek geliyor olur. Neyse.
Çok güzel. Şimdi hamurumuz dinlensin. Videom bitti mi?
Hayır, şimdi arkadaşlar krep yapıyoruz. Tabii ki.
To krep başka video.
Tamam, bu video bitti bugün arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın.
Kendiniz hamburger istediğinizde yapın yani. Bizim yemek tariflerimizden. Şu ocakta beni bazen sinir ediyor.
Tamam. Evet.
Evet arkadaşlar.
Gidip oradan buradan hamburger almayın. Kendiniz yapın.
Evet.
Hı.
Çünkü onlar da hamburger eti sakın almayın Alman bakkallarından. Çünkü onlar jelatinli olabiliyor. Ve bazıları Türk bakkalında Alman, bazıları Türk bakkalında da Alman olabiliyor. Yanlış bir ülkeden de gelebiliyor tabii ki. Bazen Almanya'dan gelebiliyor. Terslik olabiliyor.
Evet anneciğim. Okey. Hadi tschüss yap bakalım.